Demek gidiş yarın sabah. İyi de anne, ben daha yeni geldim. En azından izin ver de birkaç gün dinleneyim.
Ben yarın sabah erkenden bu evden gidiyorum. Burada kalmak istiyorsan kal, karar senindir. Sen bilirsin.
Hayır anne, öyle demedim. Sen iyisin değil mi?
Mohini. Mohini sen buradan bu şekilde gidemezsin.
Beni durdurmaya senin hiç hakkın yok. O bu evde her istediğini yapabilecekse, istediği gibi gelip gidebilecekse, benim de kendime göre kararlar almaya hakkım var, öyle değil mi? Hem zaten sürekli aşağılanıp hakarete maruz kaldığım bir yerde yaşamak ve bunlara katlanmak istemiyorum.
Anne, anne lütfen gitme. Anne.
Bağırma. Bu konuda tek kelime daha duymak istemiyorum. Ağzımdan bir kere gidiyorum çıktı. Gideceğim işte.
Anne, anne lütfen bunu yapma. Şimdi gitmenin kimseye bir...
Sümer!
Abi, abi sen söyle. Biraz sabırlı olsun değil mi? Konuşsana.
Anne, anne ne yapıyorsun sen böyle?
Anne.
Sumer söylediğinde ciddiye almamıştım. Bunu bir anlık öfke sandım. Gerçekten gidiyor musun?
Samrat! Annen bir şey söyledikten sonra yerine getirmeyenlerden değildir. Dediğimi yapma zamanı geldi. Beni çok iyi dinle oğlum. Şu anda önüme şeytan çıksa ve dese ki Mohini bir yere gidemezsin. Yoksa her hafta başı beni karşında görürsün. Yine de bu evde bir dakika daha fazla durmayacağım.
Anne, anne bir dakika dur. Buna gerçekten gerek yok. Bana bana anlatır mısın ha? Ne oldu? Ne oldu da evi terk etmek istiyorsun? Anne söylemek zorundasın.
Seni doğurup büyütüp bugünlere getirdim. Ve şimdi ne dersem itaat etmek zorundasın. Evin büyüklerine zaten açıkladım. Neden gittiğimi onlar iyi biliyor.
Anne. Anne. Anne.
İnan bana ben de yeterince olgunum.
Ne zaman baba olursun, o zaman ben de seni gerçek bir yetişkin sayarım. Yani şimdilik çeneni kapat. Ben gidiyorum. Ben sadece dedim ki, o her şeyi yapıp yanına kar kalabiliyorsa, ben de bu evde kimsenin hizmetçisi uşağı olmayacağım. Ben de canım ne isterse yapabilirim ve kimse de hesap soramaz. Gidiyorum. Beni seven her kim varsa o da bana eşlik edebilir. İlle burada kalacağım, bir yere gidemem diyen varsa da kalsın.
Anne, anne dur lütfen.
Anne. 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 Anne.
Anne dur.
Anne.
Anne.
Binbaşı? Demek ki gerçekten annesiyle konuşmaya geldi. Binbaşı. Binbaşı. Ne oldu?
İşte, işte bu oldu. İşte bunu yaptı bana. Çünkü böyle yapmak onun kanında var. Yine kaçtı gitti. Kaçtı. İşte bir kez daha terk etti. Al, oku. Onu buraya sen getirdin. Oku. Gör gerçek yüzünü. Tanı işte onu. Umarım artık anlamışsındır. Kandırmak gibi kötü bir huyu vardır. İnsanlara ihanet etmek damarlarında akar.
Ne oldu? Üzüldün mü yoksa? Kalbin mi kırıldı? Ha? Ben bu hissi, bu hissi çok iyi bilirim. Tam on beş yıldır işte bu hisle yaşıyorum.
Amca, amca yalvarırım yardım edin.
Ne oldu kızım?
Annem, annem evi terk etmiş galiba.
Ne?
Amca dua edelim de annem burada bir yerlerde olsun.
Paro kızım dur. Orada değildir o.
Amca gerçekten de anlayamıyorum. Annem ne oldu da birden kimseye bir şey söylemeden...
Belki Mohini'nin akşam söyledikleri o yüzden.
Ne? Yengem ona ne söylemişti? Ne? Demek o evden ayrılmaya karar verdi. Ve annem de o gitmesin diye... Amca, ben hemen dönerim.
Anne, anne
Anne.
Anne, anne.
dur lütfen.
Anne.
Anne lütfen bak ne oluyor anlatır mısın?
Anne lütfen.
Bizim bir hatamız olduysa anne.
Anne bunu yapma.
Anne. Yenge durun lütfen. Evi bu şekilde terk edemezsiniz.
Kusura bakma kızım. Yaşım biraz ilerledi. Başında tac olup olmadığını doğru dürüst seçemiyorum da. Emrine itaat etmem için bir neden göremiyorum.
Anne.
Anne.
Yenge. Yenge durun.
Anne lütfen.
Durun lütfen.
Anne.
Hayır. Hayır yenge. Bu şekilde gidemezsiniz, olmaz. Hem annem çoktan evi terk etti zaten.
Ne? Neden gitti? İyi de anlayamıyorum. Neden burada olmak istemiyormuş?
Bunu istemiyor çünkü evdeki varlığının kimseye rahatsızlık vermesine dayanamıyormuş.
Bütün olanlardan sonra dün gece
Öyle mi? Sen bu evde sadece dört kişinin ve duvarların bildiği bir şeyi nasıl bilebiliyorsun? Aman ne güzel. Harika. Kayınpeder gelin arasındaki kutsal bağ.
yenge çok özür dilerim. Ama sonuçta siz, amcam, babam, siz bu evin büyüklerisiniz. Bizi koruyup kollayan sizsiniz. Bizi anlayan, hatta yol gösteren. Sizi üzgün görmek inanın bana bu evde yaşayan herkesi üzüyor. O yüzden bence en iyisi kimsenin evi bırakıp gitmemesi olacak. Yenge size bir şey daha söyleyeceğim. Bu evde, bu aile de bütünüyle size ait, sizin. Her ailede kavgalar, tartışmalar olur. Bir sorun varsa bunları hep birlikte de çözebiliriz. Bütün sıkıntılar, acılar birlikte olursak aşılabilir. Ama çıkıp giderseniz o zaman bu evi yetim bırakmış olursunuz. Lütfen yenge gitmeyin. Hiç olmazsa çocuklarınızın iyiliğini düşünün lütfen.
Peki. Madem bu kadar ısrar ediyorsun. Ben de bir yere gitmiyorum. Sümer, bavullarımı odama geri götür lütfen.
Emin misin? Yani istersen doğru karar vermek için iyice bir düşün. Çünkü bavullar gerçekten ağır.
Sümer oğlum, annen ne istiyorsa onu yap.
Hadi, hadi.
Çabuk çabuk. Ben eşyalarını yerlerine yerleştiririm anne. Hadi abi.
Bir an için demiştim ki artık bu evden ayrılmanın zamanı geldi. Ama anlıyorum ki bu ev bana resmen deli gibi aşık. Onu bırakıp gitmeme izin vermiyor. Hem Mala bana sorun çıkarmadan kendiliğinden çıkıp gitti. Ben de burada kalır ve kendi evimde hüküm sürmeye devam ederim.
Dur, dur. Yaralanacaksın. Bırak, bırak. Ben toplarım. Sen elini falan kesersin şimdi.
Binbaşı, rica etsem bana yardım eder misin? Ben annemi bulmak için senden yardım istiyorum. Anneni bulmam için yardım edecek misin?
Hayır.
Rudra seni o terk etmedi, böyle düşünme. Dün gitmesinin nedeni yengemin yoksa ben giderim demesi.
Nedeni umurumda bile değil.
Rudra o şu anda yapayalnız. Allah bilir kadıncağız nasıl bir durumda.
Ne dedim? O kadın benim umurumda bile değil.
Binbaşı kadıncağız Tecavat'ın elinden ne kadar zor kaçmış. Ya Tecavat onu yakalarsa ne yapar o zaman? Ne yani, gerçekten umurunda değil mi? Binbaşı gözlerimin içine bak lütfen. Dürüstçe söyle. Hiç mi umurunda değil? Hayatı gerçekten ciddi tehlike altında olabilir.
on beş yıl önce herkesten çok o umurumdaydı benim. Ne oldu? Başının çaresine bakmadı mı? Yine bakacaktır. Alışık nasıl olsa.
Peki. Sen canın ne isterse onu yap. Arama onu. Ama ben gidip arayacağım. Çünkü ne olursa olsun benim manevi annem o. Buldum ve kaybettim. Onu buluncaya kadar da bu eve adım atmayı asla düşünmüyorum. Geçen gün ne demiştin? Gerçeklerden hep kaçmışsın. Yorulmuşsun ve artık huzur istiyormuşsun. Ama işte yine gerçeklerden kaçıyorsun. Yine kaçıyorsun binbaşı.
Ama işte yine gerçeklerden kaçıyorsun. Yine kaçıyorsun binbaşı. O zaman herhalde uykunda annene seslendiğinin de farkındasındır. Hem de sadece bir kez değil. Tam üç kez.
Anne! Anne!
Rudra!
Anne!
Rudra?
Anne! Ah! Anne! Anne!
Ne oldu? Rudra? Ha?
Anne!
Ne oldu?
Ah!
Bakayım.
Ah!
Oo.
Ah!
Karanlıkta evin içinde neden koşuyorsun?
Ah! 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 Ah!
Bana seslenseydin ya.
Ah, seslendim anne. Ah, uzun uzun seslendim sana. Ama cevap vermedin. Ben de bana kızdığını düşündüm.
Sana neden sinirleneyim canım, ha? Duymadığım için cevap vermedim. Sen benim gözümün bebeğisin. Ne zaman canın yanarsa hemen bana seslen. Çabucak koşar gelirim.
Amirim, emriniz üzerine onu aradık ve bulduk efendim.
ये भी है कुछ आधा आधा, वो भी रहे अधूरी। फिर भी फेरे मुंह क्यों खड़े हैं, ऐसी क्या मजबूरी।
सोनी सोनी सी रातें और निंदिया, rang rasiya रंग जा रे, रंग रंग दे सपनों में, rang rasiya, रंग रंग दे सपनों में, रंग।
Bakma öyle, bin.
Nedenmiş? Beni eve götürmen için mi? Hayır, bilmem. Annemin nerede olduğunu bulana kadar...
Ben buldum onu. Nerede olduğunu öğrendim.
Bu da demektir ki anneni ciddi ciddi aramışsın.
Binecek misin? Bunu tek başıma yapamam. Sen de gel.
Binbaşı, burası nasıl bir yer böyle? Aman kesin olarak emin mi? Annen gerçekten burada mı?
Bunu birazdan öğreneceğiz.
Anne!
Al işte. Sevgili kayınvalidem burada.
Binbaşı bekle. Hala bir cevap vermedin. Anneni gerçekten aradın değil mi? Bunun anlamı...
Anlamı ne mi? Tecavat da onu arıyor. Ve ben onu ondan önce bulmak istedim. Hepsi bu. Şimdi onu alıp eve götüreceksin. Ama o sonra yine kaçacak. Çünkü kandırmak onun kanında var. Yine bulup getireceksin. Ama yine kaçacak. Çünkü her şartta kaçmayı alışkanlık edinmiş biri. Hadi. Ha.
Konuşmak istiyorum. Özel olarak. Anne Rudra sonuna kadar haklı. Ailenizi bir anda bırakıp nasıl gidersiniz?
Oğlum, Tanver, kız kardeşim, herkes.
Ben bugünü değil, on beş yıl öncesini kastetmiştim. Onsuz yaşayamam dediğiniz oğlunuzu nasıl bırakıp gidebildiniz? Nasıl terk edebildiniz onu?
Evlilik iki insanı birbirine bağlar. Evlenmeye de ayrılmaya da iki insan karşılıklı oturup konuşarak karar verirler. Bundan on beş yıl önce bazı hatalar yapmış olabilirim. Belki.
Ama kimseye karşı içimde kin yok. Niyetim kimseyi suçlamak da değil. Tek söylemek istediğim ne olduğu ve nasıl olduğu bir şeyi değiştirmez. Rudra benim hep...
Ona olan sevginiz tabii hiç değişmemiştir. Hep yanında olmak istediniz. Ama düşünsenize anne. Oğlunuz annesi gittikten sonra o terk edilmişlik hissiyle neler yaşadı? Bu duygu onu nasıl kötü etkiledi? Bir karar vermeniz lazım. Evinize dönmek istiyor musunuz? Ailenize ve oğlunuza geri dönmek istiyor musunuz? Biliyor musunuz anne? Rudra gece uyurken sizi sayıkladı.
Biliyorum. Oradaydım, duydum.
Duyup da duymazdan mı geldiniz? Nasıl bu kadar kalpsiz olabilirsiniz? Oğlunuzun seslenişini duymazdan gelecek kadar ne yaşadınız siz böyle? Amacım saygısızlık etmek değil anne. Ama Rudra hala size çok değer veriyor biliyorsunuz. Bir sürü mazereti ve açıklaması olabilir. Ama gerçek şu ki, bugün sizi arayıp o buldu. Size değer veriyor. Sizin için endişelendi. Anne, eğer bugün kararınız eve dönmek şeklinde olursa, bundan sakın geri adım atmayın lütfen. Gelin, gitmemek üzere kalın.
दिल की धड़कन।